Bugün İzmir Fuarı'nın ikinci günü ve vloglayacağım, söz veriyorum. Menajerime şu an söz veriyorum. Bunu vloglayacağız. Bakalım bugün neler yaşayacağız. Roka ve Koko'nun ikinci günü. Roka ve Koko ile ilgili ne düşünüyorsun Mihri?
Çok heyecanlıyım göreceğim için. Çünkü daha ben görmedim ama çok sevileceğine ve çok satacağına inanıyorum. <laughs> Arkasındayım.
Bugün standta beraberiz.
Evet, İzmir Fuarı'nda bugün tüm gün Gizem'le birlikte olacağız. Herkes Roko ve Koko okusun.
<laughs> Asansör sesi yani.
Hemen gidiyoruz.
Kat bir. Hadi. Ay. Bavullarımızla geliyoruz. Çünkü niye? Sürekli şehir değiştirmek böyle bir şey.
Evet, tam olarak böyle.
Değiştirmek zorundasın. İmzadan imzaya koşan.
Dün Denizli'deydim, bugün İzmir'deyim.
<laughs>
Haftaya İstanbul'dayım.
Aynen. Ben neyse ki Denizli'de değildim ama haftaya İstanbul'dayım. Hayat böyle.
Fuarlarda buluşalım.
Bu ışıltılı hayatı sen seçtin. Hadi bakalım.
Aynen öyle. Göremiyorum ama. Arkadaşlar çok güzel çıkıyor.
<laughs> Roka ve Koko'yla tanışacak şu anda. Hadi içini beraber bakalım.
Elim titriyor.
Saçma. Çok güzel olmuş.
Ay çok güzel.
Biraz şöyle bize göster bakalım.
İlk okuyanlardan biri olduğum için, hatta ilk okuyan bile olabilirim.
Aynen. Evet. Ama çizimleri çok güzel olmamış mı?
Bayılıyorum, bayılıyorum, bayılıyorum. Özellikle şu çizimler de benim en sevdiğim çizim. Rock.
Pıtı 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 sayfasını seviyorum ben.
Şu çizime bayılıyorum.
O çok iyi değil mi? O gerçek bir Roka ya. Saçın şurası, saçının direkt.
Gerçekten Roka tam olarak bu. Ya yiyeceğim, çok güzel.
Çıkardığın kitap mı?
Evet.
Evet. Ben de şurayı seviyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Pıtı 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 yazıyor ya. Gerçekten böyle.
Çok güzel olmuş ya. Tam olarak Yiğit ya.
Evet.
Tam olarak Yiğit yani.
Bunlar da kartları direkt kes çıkar şeklinde.
Oha.
Onları böyle hafıza kartı olarak eşleştirecekler.
Ay Gizem çok güzel olmuş. Ben burayı görmemiştim.
Çok güzel değil mi? Fikir çok güzel oldu.
Gerçekten çok güzel bu arada. Bayıldım.
Ve sürpriz. Benim fotoğrafıma bak.
Oha!
Ali ile Yiğit var.
Çok güzel olmuş.
Evet.
Çok beğendim. Ağlayacağım şimdi. <laughs> Çok güzel olmuş.
Biraz size Artemis standını göstereyim size. Tersten gösteriyor olmam standın içinde olmamdan kaynaklanıyor. Gün içinde vakit buldukça birkaç kitaplarını da anlatacağım. Ve Lara da burada. <laughs> Şimdi şu an Lara'nın e, kitaplardaki mutlu sonlarla ilgili size fikrini göstermek istiyorum. Şimdi mesela Cam Şato ile ilgili, Cam Şato değil. Mesela ne olur bir fantastik kitabın sonu mutlu sonla bitti diyelim, tamam mı?
İnandırıcılığı ve gerçekçiliğini yitiriyor. Çünkü Başına bin bir türlü badire gelmiş. Herkes öldür, ölmüş. Sen herkesi öldürmüşsün. Sonra türlü türlü işkenceler edilmiş. Ve olaylar bitince sen mutlu mesut kocanla yaşamaya devam ediyorsun. <laughs> Yani bilmiyorum, hiç mi gece uyurken bir kabus görmüyorsun? Hiç mi travman kalmadı? Tecavüze uğruyorsun, hiçbir sıkıntı yok falan.
Ya ben de öyle düşünüyorum ama mesela şeyde de ya.
Fantastik.
Evet.
Bunu eklemek istedim.
Fantastik. Bu bir kurgu.
Evet, kurgu.
Ya mesela biz buna, bu, bu konuya nereden geldik onu göstereceğim size. Biraz önce en çok satan kitaplardan Artemis'in Fatma'nın kitabı on yedi numara ve biliyorsunuz bu biraz travmatik bir kitap. Dedik ki hani ama gerçekçi. Böyle konuştuk. Bakalım okuyacağım ben de. Biraz önce aşırı tatlı bir şey oldu, bunu anlatmaya geldim size. Roka ve Coco'yu e, takipçilerimden biri yeğenini aldı ama Meksika'daymış yeğeni ve Thomas'a imzaladık. Yani Roka ve Coco artık Meksika'ya gidiyor. Başka ülkelerde görür müyüz ya? Görür müyüz? Görsek müthiş olmaz mı? Böyle bunu manifestleyelim istiyorum şu an. Hazır biraz vakit bulmuşken size sevdiğim kitapları göstereyim dedim standtan.
Hemen.
Mesela kendi çevirilerimle başlayacağım tabii ki. Violet e, tek başına okunabilecek bir fantastik biliyorsunuz ve mükemmel güzel bir dünyası var. Keşke yazar devam etse ya. Yazar devam edecek mi?
Şu an için hayır. Çünkü yani bize gelen mailde şu an çevril e, devam etmeyeceğini söyledi. Ama belki inşallah bir gün yazar.
İnşallah.
Ama bence tek başına da okunabilir. Yani masal gibi bir hikaye çünkü.
Evet. Belladonna zaten benim en sevdiğim kitaplardan biri biliyorsunuz. Yine yetişkin fantastik. Foxglove onun ikincisi. Ve Wisteria'yı da şu an çeviriyorum. Ee, filmlerden daha güzel, müthiş güzel bir Young Adult. Ve Lynn Painter. Lynn Painter'la yaptığım benim canlı yayın çok güzel değil miydi ya?
Lynn Painter'ın bence kitapları mükemmel, romantik seven herkesin okuması kitaplardan biri. O yüzden kesinlikle öneririz.
Evet. Ve böyle kadına ben şey demiştim ya, işte siz hani daha adult yazacak mısınız falan. Yok ben rom-com lady'yim falan. Çok tatlıydı ya gerçekten. Lynette'in tüm kitaplarını çok seviyorum zaten. Lynette'le de canlı yayın yapmıştım. Onların hepsi kayıtlı. Başka bakayım bu taraflardan ne seviyorum. Katherine Center benim favorilerimden ama şu ara en çok favorim nerede Merhaba Yabancı kalmamış. Bak burayı buraya bakmıyorsunuz Mihri Hanım.
Kalmamış.
Katherine Center'ın Merhaba Yabancı kesin fuarda alınması gereken.
Mükemmel, mükemmel, mükemmel.
Evet.
Gerçekten klişe değil. Asla klişe değil. Bence en güzel yanı bu.
Aynen. Ve diğer bir çevirim Dolandırıcılar Çetesi.
Editörü ve
<laughs> Aşırı, bence bu da çok güzel bir hikayeydi ya. Ve kapağı çok güzel bunun. Kapağına bayılıyorum.
ben de bayılıyorum.
Tam anlamıyla. Başka neyi seviyorum? Aa, Cinders. Bu, bu seriyi zaten okumak lazım. Benim sürekli abarttığım başka bir kitap. Bir Dilek Oyunu. Çok güzeldi bu da. Çok soft ve müthiş güzel bir kitap. Ondan sonra şu Brown Kardeşleri mesela okuyalım istiyorum. Bunu okuyacağız. Ve şu seride. Bu serinin mesela ikincisi de var. Nerede şu an bilmiyorum ama ikincisi de çok güzel. Ve Mark Levy'ler. Buraya böyle baktık. Vakit bulduğumda size tekrar gösteririm.
Şeyde kalmış, kordonda kalmış.
Fatma'nın imza öncesi ritüeli mi bu?
Enerji. Sonra bir saat sonra kayboluyor bu enerji.
Oo. Arada standta Kızlarla.
Vlog çekiyor. Kim geldi? İrem. İrem geldi.
Sonunda, yıllar sonunda İrem'le biz ilk kez görüştük ya.
Ro- Roko ve Koko'nun teyzeleri standta buluşuyor.
Gerçekten Roko ve Koko'nun teyzeleri olarak şu an. Şimdi size Artemis'in
Hmm.
Bunu Meri'yle yaptık.
harika kapak tasarımlarını yapan Dilan'la tanıştıracağım.
Evet. Gerçekten bunu en ince ayrıntısına kadar Dilan'la birlikte yaptık.
Çok güzel değil mi?
O kadar güzeldi ki.
Harika.
Evet, e, ilham kaynağım Mihri.
Hayır, her şeyi sen yaptın. Ben sadece ayakkabısı böyle olsun.
Evet, Mihri bana e, neydi o oyunlar vardı ya sitelerde. E, kıyafet giydiriyordun kızlara.
Ha, evet.
Evet.
Onun gibi. Ben diyorum ki Mihri kızın üzerinde ne var? Kaşmir beyaz kazak var. Altında siyah pantolon var. Bot giymiş falan. Bu şekilde tasarlıyoruz. Tabii böyle şirin olduğuna bakmayın. Arada bir cinnet geçirttiriyor.
<laughs> Milenyum yazarlarını
Ararsan arayacağım.
Bağırıyor sürekli.
Ara, haberi yok çünkü insanlar beni arıyor.
Milenyum yazarları birbirine girdi arkadaşlar.
Çünkü ben sizin anneniz olduğum için. Hayır, ben sizin anneniz olduğum
Annem, canım anam.
Annem bu sabah da bizimle yürüyüşe gelmedi. Farkında mısın? Diye sordu Roka Koko'ya. Telaşlı karıncaları izleyen Koko burnunu kaldırıp "Evet, birkaç gündür babamla geziyoruz." dedi.
Benim asla vlog çekeceğim deyip vlog çekememem. Çünkü bugün gerçekten çok yoğun İzmir Fuarı. Ve çok tatlı çocuklar geliyor. Bayıldım gerçekten. Çocuk yazmak çok daha ilginç bir şey. Sesim geliyor mu acaba? Yine bir sesim geliyor mu moment yaşadım ama bakalım, umarım geliyordur ya. Umarım geliyordur. Patron satıyor arkadaşlar.
Onun altına bir bakabilir misin? Bir numaranın altına. İki numara.
Standta çalışan patron gördünüz mü hiç? Size biraz şu anki Alfa standını göstereyim.
İki tane kuşbaşılı kaşarlı.
<laughs> Ve fuar gerçeği de burada yani.
Dört tane kola, bir tane ayran.
<laughs>
Ama bir tane
Hemen Ayça'yı bulmuşken bu seriyi okumam lazım dedim ve imza atıyorum. Okuyacağım, hatta anlatacağım size. Hazır olun.
Ay, ay.
Ne anlatıyorsun Hasan?
Video mu fotoğraf mı? <laughs>
Video.
Fotoğrafını eleştiriyoruz.
Ee, şu an açıklayamayız.
Evet, dedi ki Allah'ım nur tanesi, ay tanesi, ay parçası bir tanesi Rukiye.
Dediğim anda ikisinin de dökülmesi.
Ha. Rukiye'nin
Rukiye'nin birinci kitaptaki Rukiye'nin uzak akrabası, dördüncü kitaptaki Rukiye.
Harika bir fotoğrafı var.
birinci kitaptakine bakayım.
Aç birinci kitaptaki Şakire'yi.
Birinci kitaba.
Hemen göster.
Hocam affet beni.
Şakire denir mi kıza?
Ben yapmadım, onlar yaptı.
Ay tanımıyoruz. Gerçekten Rukiye değil o bak.
Evet, bu başka biri.
Ay kartlar çok güzel.
Bak.
Rukiye'nin annesi gibi yani. Kusura bakmasın.
Evet, ben onu diyorum. Baksana şuradaki afete. Bak
Evet.
Çok güzel olmuş.
maşallah kızıma.
O siyah beyaz olduğu için de öyle bence. Hadi biz gidiyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Haftaya görüşürüz.
Hadi bay bay. Videoyu ay ne? Fuarı kapatan işte böyle yazarlar da vardır arkadaşlar. Saatlerimiz on dokuz elli altı ve Adnan Menderes Havalimanı'nda artık günü bitireceğiz.
Mahsur kalmış durumdayız.
Size şimdi kızları gösteriyorum. Hazır mısınız?
Yarısı.
Uyuyor taktı.
Yorgun yazarlar.
Ha? Ne?
İmza günleri sonrası böyle oluyor arkadaşlar.
Yorgun değil, ölü yazarlar.
<laughs>
Efendim, bana bir şey mi dediniz?
Ama bir tek ben kahve içiyorum. Niyeyse.
Çünkü şu an kahve, kahve bende şu etkiyi yapar sadece.
Ben de içeceğim de düşünüyorum.
Bu kadar.
Ona ihtiyacım var biliyor musun?
Fatma'da hiç etki yapmaz o, öyle bir şey, öyle düşün.
Kahve. <laughs> Bu kadar kahve.
Bana sert bir şey lazım ama şu an kaldıramam onu.
Sert bir şey.
Sert bir şey anlarsın ya.
Vlogun sonunu burada bitireceğim. Çünkü dün akşam e, uçaktan indiğimde şarjım hiç yoktu. Sıfır. Ve o kadar yorulmuştum ki eve gelince hiçbir şey çekemedim gerçekten. Ee, şöyle küçük bir şey söyleyip kapatacağım bu vlogu, İzmir vlogunu. Ee, Roko ve Koko benim için çok farklı bir macera biliyorsunuz. İlk kez bir kitap yazdım ve bu çocuk kitabı oldu. Hiç aklıma gelmezdi gerçekten. Ee, beni yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederim. Burada böyle yıllardır bir aradayız ve bir sürü farklı şey yaptım. Ama Roko ve Koko serisi beni en çok heyecanlandıranlardan bir tanesi. Kendi çocuklarım olduğu için de olabilir. Ee, şimdi İzmir'i bitirdik ve çok güzeldi. Çok keyifliydi. Yorucu olmasına rağmen bence kitap fuarları, kitapları seven insanlar için müthiş bir yer. Şimdi sırada İstanbul var. Sonra Ankara var. Bakalım bu hafta sonunda İstanbul'da buluşacağız. Beni yalnız bırakmanız için teşekkür ederim. Roko ve Koko'ya güvendiğiniz için teşekkür ederim. Onlar artık size emanet diyorum. YouTube videosu kapatıyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.